İyi akşamlar Muzaffer abi.
İyi akşamlar.
Ee, çok farklı e, bir programda yine beraberiz. Trabzonspor'u konuşacağız bundan sonra her akşam dolu dolu. Bugün ilk yayınımız. Ee, istiyorsan ilk konudan başlayalım. İnsanlara çok fazla e, işte kendimizi tanıtma vesaire şeylerle sıkmaya gerek yok. Zamanla bizleri tanırlar. Zaten Bordo Mavi Gönüller'in diğer programlarında da yer buluyoruz. İlk konumuz abi kombine bilet fiyatları. Sen nasıl değerlendiriyorsun abi kombine bilet fiyatlarını?
Kombine bilet fiyatları tabii açıklanınca bir feveran oldu. Ee, millet bu konuda kamplara bölündü hemen. Ee, kimisi gerçekten bunların yüksek olduğunu söyledi. Tabii gerekçeleri değişiyor. Ben de mesela onların yüksek, e, kombinenin yüksek olduğunu düşünenlerdenim. Ee, ben e, bu konuda nacizane şöyle bir gerekçeyle bunu söylüyorum. Şimdi e, Trabzon'un hani sosyolojik, ekonomik e, mevzusuna girecek değilim. E, burada asıl olan taraftarı e, maç izleme alışkanlığıyla stada çekebilmek. Bunu sağlamak bazen yıllar alıyor. Ama bunun kırılması e, ne yazık ki bazen çok kolay olabiliyor. Yani burada kombine aslında kulüple taraftar arasındaki bence en önemli bağdır. Burada çok dikkat etmek gerekiyor. E, bu e, fiyatlarla birlikte bugün e, işte haberler doğruysa, tabii içerik nedir onu bilmiyoruz. Yaklaşık altı bin e, kombine satılmış. Ama burada şunun hedeflenmesi lazım. Yani kombine doğrudan para kazanılacak bir e, unsur olmaktan ziyade bir prestij meselesi olmalı, bir dayanışma meselesi olmalı. Yani siz kombinenizi açıkladığınız gün olmasa bile ertesi gün kombineyi bitirmiş olmalısınız. Bu bir güçtür. Yani işe başlarken yani sadece para değil, duygu, duygudaşlığı sağlamak önemlidir. Bu noktada da ben, e, bu benim nacizane eleştirimdir. E, tabii ki kulüp e, bizimdir sonuçta. Biz eleştirilerimizi yöneltiyoruz. Türkiye'de genel manada bu noktada bir yanlışlık var. Hatta Dün akşam mesela kıymetli bir fikir gelmişti yine e, muhabbette. E, de, şöyle deniyor. E, aslında e, Gençlik ve Spor Bakanlığı ya da işte bu işle ilgili olan yetkililer e, taraftarı sahaya çekebilmek için, çünkü Türkiye'de futbol taraftar kaybediyor. Bunu zaten stadyumlara baktığınızda görebiliyorsunuz. Yani futbol ilgi kaybediyor. Bunu çok doğru anlamak lazım. Doğru teşhis, teşhis etmek lazım. Bunu tabii yayıncı kuruluşun e, verdiği bedeli düşürmesini de anlayabiliriz. Bir de işin e, şu yönü var. Yani neticede bu bir reklam unsurudur. Güçlü bir reklam unsurudur. Taraftar ilgisi kaybolduğunda siz bu ürünü satamazsınız. Burası çok önemli. Bakın e, bunu tekrar vurgulamak isterim. Benim kombine fiyatlarını eleştirmemin e, birinci unsuru bu. Yani e, çok yüksek, tabii para kazanacaksınız. Kulüpler de bir şekilde maddiyat olarak ayakta duracak. Ben bunu anlayabiliyorum. Ama anlayamadığım nokta şu. Siz bu fiyatlardan sattığınızda mesela e, diyelim ki on binde takıldınız kaldınız. Velev ki on beş binde takılıp kaldınız. Ondan sonrasını ne yapacaksınız? Sezona başladığınızda işlerin iyi gitmediğini düşünelim. Her sezona da iyi başlıyor değiliz yani. Bir de öyle düşünelim. İşlerin iyi gitmediğini düşünelim. Nasıl toparlayacaksınız bunu? O taraftar, seyirci demiyorum. Bakın e, bilerek bunu vurgulayarak söylüyorum. O taraftarı sahaya nasıl çekeceksiniz? Dediğim gibi kombine biletleri, e, bilet fiyatları hakkında benim e, düşüncelerim bunlar. Teşekkür ederim.
Abi aslında ben de senin gibi düşünüyorum. E, Çünkü e, artık e, günümüzde futbolda e, takımlar yani taraftarlardan alacakları bilet fiyatlarından ziyade birçok e, gelir kaynakları var. E, Trabzonspor gibi e, yani diğer yarıştığı takımlara göre daha küçük şehir takımı hüviyetindeki bir takımın, ekonomisi belli olan bir e, bölgedeki bir takımın bilet fiyatlarının bu kadar fazla olmasını ben kendi şahsımca e, sana da katılıyorum. Çok doğru bulmuyorum. E, sonuçta sahanın dışında bizler e, dünyanın neresinde olursak olalım bu sektöre e, katılmak istediğimizde bir meblağ ödüyoruz. Yayıncı kuruluş olsun vesaire olsun. Ama e, sahanın içindekileri e, en fazla e, etkileyen taraftar oluyor. Çünkü taraftarlar e, Çünkü taraftarlar e, sahaya yapacakları tezahüratlarla olsun, işte rakip takımı e, rakip takımı bozabiliyor, etkileyebiliyor ve orada futbolun e, oynanması için en önemli şey olan o ambiyansı yaratabiliyor. Onun için sahaların dolu olması lazım. Bakın biz şu an Türkiye olarak e, Ulus Ligi'nde üçüncü ligdeyiz herhalde. Değil mi abi? üçüncü lig oluyor. Bayağı bir geri düştük yani. Lüksemburglara falan yarışıyoruz artık yani.
En alttayız.
Ya en alttayız yani baktığın zaman. E zaten ülkemiz futbol olarak e, bir gerileme, gerileme dönemi yaşıyor. E, e bunu daha da ileri getir, ileriye taşımamız için her açıdan e, futbola katkı veren şeyler ortaya koymalıyız. Mesela Kıbrıs e, Rum kesimi şu an sıralamada yarıştığımız için söylüyorum. Fut, e, taraftarları maça getirmek için neredeyse bedava bilet dağıtıyor. E, her mahallede küçük takımlar kuruyor vesaire. Ve şu an bizi neredeyse geçecekler yani sıralamada. Birçok şey daha var. Çok detaya girmek istemiyorum konuyu uzatmamak için. Bizim de e, taraftarı e, sahaya çekmemiz, stada çekmemiz, çekmemiz için e, yapmamız gereken birçok şey var. Bunların e, en kötü e, tercihi herhalde e, işte biletlere bu kadar fazla zam yapmak olur. Şimdi kırk bin kişiyle beraber bir maç oynamak var. Bir de on beş yirmi bin kişiyle oynamak var. Ben bu sene yine Trabzonspor'un stadı dolduracağını düşünüyorum. Ama bu başarılı bir dönem sonrası e, bir bilet satış e, stratejisi ise hani e, bunu da anlamlandırmakta biraz güçlük çekiyorum. Çünkü bu e, takımın taraftarları çok uzun zamandan beri resmi olarak bir şampiyonluk görmemesine rağmen Trabzonspor her zaman destekledi. E, Trabzonspor da başarılı oldu diye bu kadar biletlere zam yapmasını ben doğru, yani sosyolojik açıdan doğru bulmuyorum. Bir de şunu söyleyeyim, bizim dışımızda bu fırsatçılık işini Türkiye'de özellikle diğer takımlar yarışmacı takımlarla maç oynadığı zaman Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor olsun, normalde atıyorum Adana Demirspor, Kayserispor'la oynarken yirmi liraya otuz liraya açtığı tribünleri bu takımlarla oynarken yedi yüz sekiz yüz lira gibi abes fiyatları açıyor.
Bunlarla ilgili de federasyonun bir karar alması lazım. Yani Süper Lig'in bir değeri olması lazım. beş liraya bilet satan, on liraya bilet satan takımlar da var. Yani futbol bu kadar ucuz da olmaması lazım, bu kadar pahalı da olmaması lazım. Bir aralık tespit edilmesi lazım. Ve o e, aralığın e, üstüne veya altına düşürmemesi lazım. Yani atıyorum X takımı Trabzonspor'la oynuyorum diye bileti beş bin lira yapmaması lazım. Bu o e, şehirde, e, o bölgede Trabzonspor'un veya Fener'in Galatasaray'ın maçını bekleyen, belki senede bir kere izleme fırsatı olacak kişi için bence bir haksızlıktır. Ben sözlerimi böyle toparlıyorum. E, bu konuda ekleyeceğim, ekleyeceğim başka bir şey var mı Muzaffer abi?
Ya şunu söyleyeyim, şöyle bir benzetim yapayım. Şimdi e, Merkez Bankası'nın temel görevleri sayılırken e, şöyle denir, fiyat istikrarını sağlamak. Şimdi burada da federasyonun özellikle e, bu taraftarı, istikrarı bir tarafa bıraktım. Yani sahaya çekmesi lazım. En temel görevi bu. Çünkü senin ürünün bu. Eğer alıcısı yoksa orada ne yaptığın da bir anlamı yok ki, kaldı ki zaten tepe aşağı gidiyorsun. Zaten iki sene taraftar bu pandemiden ötürü, salgından ötürü e, gelmemiş. Bak burada millet sadece
Ve, ve, ve Muzaffer abi unutma lafını ve geçen seneye göre neredeyse yarı fiyatına yayın ihalesi yapıldı.
kesinlikle bak bir de şunu söyleyeyim. E, şimdi biz ben yani e, gençlerin içindeyim. Kendim kendim de halen gencim diyorum da gençlerin içindeyim. Bak şunu net görebiliyorum. Trabzon gibi bir futbol şehrinde e, dahi e, gençlerde, çocuklarda artık o ilgi kayboluyor. Yani tamam yine belki Trabzonspor'u seviyor, o mensubiyeti duyuyor ama hadi maça gidelim dediğinizde inanın bana bu zahmete katlanmak öyle kolay bir iş değil. Yani zaten başlı başına ki onu da konuşacağız. Yani bu şu değil. E, televizyonu açıp da otur, şeye oturma odasında maçı izlemiyorsunuz yani. Bu gerçekten zahmetli. Bazen gece birde ikide ancak eve geliyorsunuz. Sabah mesela diyelim ki işte altıda kalkıp işe gitmek durumunda kalıyorsunuz. Böyle insanlar var. Dolayısıyla burada bu belirlenirken bak tekrar söylüyorum, bence kombine fiyatlarının asıl e, unsuru şu olmalı. Kulüp için prestij olmalı, taraftarıyla kurduğu bağ olmalı. Teşekkür ederim.
Abi ben de son bir şey ekleyeyim. Bu konuyu kapatalım. Geçen seneki kombine fiyatları da çok düşüktü. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ha tabii taraftarın lehine bir durumdur bu. Ama hani bu işin bir orta noktası bulunursa güzel olur diyorum. E, bu konuyu da bu şekilde bitirelim.